Şimdi yoksun. Seni düşünebilirim artık. Tutar ellerini, öperim uzun uzun. Kimseler ayıplayamaz beni. Yokluğunda seni nasıl sevdiğimi anlayamazlar. İşte gözlerin, işte dudakların. Senin olan ne varsa karşımda duruyor. Ayaklarını dilediğim yere götürebiliyorum artık. Sevdiğim şarkıları söyletiyorum dudaklarına ve hoyrat ellerimle seni her gün biraz daha güzelleştiriyorum.
Bütün resimler sana benziyor hayret. Bütün aynalarda sen varsın. Nereye gitsem peşimden geliyorsun. Şimdi sigarasın dudaklarımda. Biraz sonra beyaz bir kağıt ve akşam içtiğim bir kadeh içki olacaksın. Kimse yokluğunda bunca sevinmedi. Kimse yokluğunda ilahlaşmadı bu kadar. Saçlarım böyle daha güzel. Sen daha güzelsin.
Gelecek mutlu günlerin ışığında her şey daha güzel. Ne var ki ayrılığın adı kötüye çıkmış. Yoksa 1000 yıl daha yaşamak isterdim ve seni 1000 yıl daha ayrılıklar içinde sevmek isterdim. Umutsuzluğa düştüğüm anlar oluyor. Hiç gelmeyeceksin sanıyorum. O zaman kurşun gibi bir korku saplanıyor kalbime. Katran gibi bir yalnızlıktır sarıyor içimi. Yalnızlığımdan utanıyorum.
Beni sevmesen ölürdüm. Beni sevmesen çakıl taşıydım şimdi. Beni sevmesen bir duvar gibi sağırdım. Kördüm bir at kadar. Ölümden acıydım, ölümden beterdim. Beni sevmesen dünyayı bütün insanlara zindan ederdim. Beni bunca saracak ne vardı? Kanıma girecek, göz bebeklerime oturacak. Bir senfoni gibi kulaklarımdan eksilmeyecek.
Ne vardı hiç karşıma çıkmasaydın. Bu kör olası gözler görmeseydi seni. Ne vardı güzelliğini hiç bilmeseydim. Bir dua gibi bellemeseydim adını. Ne vardı bütün gece gözlerimi tavana dikecek seni düşünmeseydim. Seni düşünmeseydim.
Belki karşımda değilsin. Yanılıyorum. Bu gözler senin gözlerin değil. Aldatıyorlar beni. Karanlığın gözleri olmalı bunlar. Bana böylesine keder veren, gülmeyi, yaşamayı haram eden bir karanlığın gözleri olmalı. Öyleyse sana hiç yaklaşmayacağım. Yalan bu geçici sevinç, bu nur, bu ışık, bu karanlığın ortasında yanan alev gözler, bu bir kadeh içki aydınlık.
Ne dedimse inanma. Seni değil kendimi kandırıyorum. Sen istediğin kadar varlığın kendisi ol. Ölümsüzlüğün ta kendisi. Ben günden güne yok olmaktayım. Bütün ışıkları kaldırıp astım bir yana. Anlamıyor musun? Gökyüzü güneş olsa sen de karanlıktayım. Sen de karanlıktayım.
Sen de karanlıktayım.
Bir Ümit Yaşar Oğuzcan şiiri. Teşekkürler.
Teşekkürler.